Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hamster'a gelen yeni başarı güncellemesinden bahsedeceğim. Bu başarı güncellemesi nedir? Ne işimize yarayacak? Onları kısaca anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz yaklaşık 3-4 gün önce Hamster bir white paper yayınlamıştı. White paper'da airdrop'un nasıl yapılacağıyla ilgili ve genel olarak bir ilgilendirme manasında bir bildirge yayınladı arkadaşlar. Yani orada da bazı sinyaller vermişti, işte kullanıcı başarılarından bahsetmişti ama ne olduğunu net olarak yazmamıştı. Ve ben o zaman kullanıcı başarıları dediğinde mesela saatlik gelirden anlamıştım, anahtarlardan anlamıştım mesela. Bu şekilde düşünmüştüm fakat iş daha genişmiş. Öyle değilmiş güncelleme. Yani bunu şimdi detaylarla kısaca anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi başarılar güncellemesi nereden bakıyoruz? Başarılar güncellemesini skinler bölümünden tıkladığımızda görüyoruz arkadaşlar. Hemen tıklayalım oraya. Skinler bölümüne. Evet. Skinler bölümüne geldiğinizde burada sizi böyle bir ekran karşılıyor. <coughs> Affedersiniz. Burada da hepsini gör seçeneği var. Yukarıda sağda görüyorsunuz. Ona tıkladığınızda bugüne kadar yapmış olduğunuz görevler, işte başarılar, elde ettiğiniz kartlar, harcadığınız paralar nereye gitmiş hepsini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, burada mesela bunların amacı mesela şurada ne demiş? Kartları yükseltin diye bir bölüm açılmış ve burada benim açamadığım iki bölüm var. Burada ne yazıyor? 200 kart, 500 kart. Hani yani bu ne demek istiyor? Ben bugüne kadar 50 tane kart yükseltmişim veya toplam 85, 50, 75, 85 kart yükseltmişim. Ve sonunda bana bu 3 kartı vermiş arkadaşlar. Bu kartları topladığınızda mesela 200 kart topladığınızda bu da açılacak arkadaşlar. Size bir ödül verecek. Burada şu an karanlık gözüküyor. Ödül derken yani size ekstradan bir kart vermiş olacak ve bu kart sizin diğer kullanıcıların önüne geçmesini sağlayacak. Hani açamayan varsa atıyorum 25 kartta kalmıştır. Siz 200 kart açmışsınızdır. Siz ondan daha avantajlı olursunuz. Yani airdrop mesela yapılacakken mesela bunlar değerlendirilecek arkadaşlar. Atıyorum ben 15'te kaldım. Sen 50'ye çıktın. Kartları 15. seviyeye yükselt demiş mesela. Burada ben atıyorum 10. kartta kaldım. Sen hepsini tamamladın. Benden daha fazla airdrop alacaksın. Öyle düşün. Yani airdrop'un nasıl yapılacağıyla ilgili şeyler veriyor arkadaşlar. Belirtileri gösteriyor. Mesela şunu yapmak biraz zor olacak. Kartları 25 seviyeye yükseltin diyor mesela. Kaç tane istemiş? 50 kart istemiş en fazla, en az da bir tane istemiş. Yani bunları yapmak aslında şu level 25 yapmak biraz zor olacak. Çünkü neden? Level 25'e yükseltmek demek bir kartı en az bir 500 ile 1000 lira 1 milyar arasında, 500 bin lira 1 milyar arasında bir para gidecek arkadaşlar. Yani bunu herkes yapabilir mi bilmiyorum ama yapmaya çalışacağım. En az bir tane almaya çalışacağım ki başarılarımda o kısım eksik kalmasın. Mesela şu coinleri birleştirin kısmı var. Coinleri birleştirin kısmında ben mesela burada totali görüyorum. Mesela totalde 15 milyar madeni para, 1,5 milyar madeni para yazmış en fazla bunlar ikisi. Ben bunu ilk önce şey sanmıştım. Hani saatlik gelir veya lig seviyesini gösteren bir para zannetmiştim. Hayır arkadaşlar, öyle değil kesinlikle. Çünkü ben henüz daha 1 milyarı görüp Lord Ligi'ne çıkamadım. O yüzden ben en fazla yani burada bu büyük ihtimalle şey arkadaşlar, ya sayaçta tıkladığınız paralar ya da bugüne kadar harcadığınız toplam kart bedelleri arkadaşlar. Yani ikisinden biri büyük ihtimalle. Yani 15 milyara çıkacağım diye uğraşmayın arkadaşlar. Yani uğraşın yine de hani kreatör olmak için ilgileniyorsanız kreatör ligiyle. Bu öyle bir şey değil arkadaşlar. Yani ben henüz daha 1 milyarı görmedim ama burada 1,5 milyar madeni para görevini tamamladım. Yani bu da satın alma görevleriyle ilgili veya toplam satın alınan paranın totali diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bunlar böyle arkadaşlar. Bunlar bizim diğer yarışmacılardan, kullanıcılardan bir üst kademeye veya ne kadar üstteysek onların biraz üstüne çıkacağız. Onlardan daha fazla airdrop alacağız diye düşünün arkadaşlar. Yani bunları yapmazsanız ne olur? Airdrop alamaz mısınız? Ben öyle bir şey düşünmüyorum. Hani alamazsınız diye. Fakat muhakkak ki zaten kartları aldıkça bu görevlerden en az bir ikisini tamamlamış olacaksınız. Yani bunlar böyle arkadaşlar. Mesela skinler bölümü var. Hemen onu göstereyim ben size. Skinler bölümü. Burada görmüş olduğunuz skinler var mesela. Burada aldığınız skinler var. Burada da hepsini gösteriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben buna kadar aldım. Yani 1, 2, 3, 4 skinim kaldı. Yani bunlar da zaten şöyle tıkladığımda göreceksiniz. Lord Ligi gerekiyor bunları almak için. Zaten de meblağlar yüksek. O kadar param yok. En düşüğü 200 şu an. En fazla da 500 milyar. 500 milyon, 200 milyon para arkadaşlar. Yani bunları zaten muhakkak alın arkadaşlar. Bunlar büyük ihtimalle sizi üst sıralara taşıyacak. Muhakkak alın. Yani bunu herkes almak zorunda değildir belki de ama almak da istemeyecektir belki de ama ben almayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü airdrop'u bunlara göre yapacak arkadaşlar. Ona göre.
Mesela ne diyeyim ben size? Madencilik bölümünde ben şunu yükseltiyorum 25 levele. Legal bölümünde KYC para vermiyor ama yani karşılığında saat başı kar. Şu an kaçıncı level? KYC 22 level. Yani 3 levelim kalmış. Bir kart yapacağım level 25 için. Ne istiyor benden? En son 67 milyon 151 bin para istiyor arkadaşlar. Bunu 23 yapacağım. Onun arkasına yine artacak bu level. Yani yaklaşık bir 500-600 milyonum daha gidecek. Ama muhakkak bir tane level 25 yapacağım arkadaşlar. Bunun gibi düşük bedelli kartlar var. Muhakkak görmüşsünüzdür. Onları mümkün olduğunca yükseltmeye bakın arkadaşlar. Anahtar sekmesiyle ilgili bir güncelleme gelmedi. Onun hala ne olduğu belli değil. Ama ben anahtarların şu an hepsini almış bulunmaktayım ki almaya da devam edeceğim. Çünkü bu anahtar boşuna gelmedi arkadaşlar. Yani muhakkak bir yerleri açacak, kilitli olan yerleri ve işimize çok yarayacak. Belki de atıyorum sizi tamamını aldıysanız Kreatör Ligi değil de atıyorum Lord Ligi'nin atıyorum ilk 50'sine sokacak. Belki de onun sayesinde yani. Benimki sadece fikir yani, emin değilim. Bu arada şurada bir kart vardı. Onu almaya devam edeyim. Mesela bu. Evet, 56.900. Evet arkadaşlar. Bu başarılar bu arkadaşlar. Bunları mümkün olunca yapmaya çalışın. Yaparsanız karınız olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben alta link de bırakacağım yeni başlayanlar için. Çünkü airdrop uzun sürecek arkadaşlar. Bir 2-3 yıla yaymayı düşünüyorlar. İkinci bir airdrop, üçüncü bir airdrop. Yani bunu devamlı hale getirecekler arkadaşlar. Haberiniz olsun. Alta linkimi bırakacağım. Yeni kayıt olmak isteyenler linkimden oyuna dahil olabilirler arkadaşlar. Görüşmek üzere.